Arkadaşlar hepinize selam, ben Tolga. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla beraber V S atacağız. Hemen bir dakika, arkadaşım çıktı, şimdi V S'ye başlıyoruz. Nerede acaba şu an? Abi dur, kaydıramadım bir an. Nerede? Hmm, Allah, arkadaşım nerede? Arkadaşım nerede lan? Abi bir dakika, kay kayamadım. Kayamadım, kayamadım. Ben nerede? Beyninizi sikeyim demiş birisi, küfürcü. Oğlum atsanıza küfür edeni. Abi birkaç kişi hemen hızlıca kulüpten çıkıyor şu an. Enes. Enes abi. Enes nerede lan? Oğlum bir üç dört. Enes. Davet yolla dedim. Oğlum davet yolla. Davet et. Davet ettim. Aa tamam. Hmm, lan kostüm anlamı açmış. Ben de o kadar vesne atacağız zannettim la. Bu arada Enes'miş kral. Selam. Evet selam dedim, bence çok normal bir şey oldu mu? Bu ne lan? Ana bu ne? Arkadaşlar bu ne lan? Neydi? Bir dakika. Bir dakika abi. Bir dakika, nerede en son? Ha tamam, yazmamış bir şey. Oh, aha! Enes, senden haber var mı? Abi çıkıp gidiliyor. Çıkıp gidiliyor. Anas, Anas değil, doğru düzgün konuşun. Yani şimdi kostüm puanlama açacağız. Dur bir haritaya göre bak. Bence gayet normal bayağı. Oğlum birazcık da adam birazcık kutu koyar. Enes değeri atarız.
Aynen yazıyor. Enes yazıyor. Ana. Aa, kos konu kostüm puanı. Ben biliyorum bu oyunu. Ben biliyorum bu oyunu. Bu ne lan? Oğlum Navi. Navi anın. Enes at şunu gözünü seveyim. At ya. Hazır. Hazır yapın. Hazır. Bir dakika, en sevdiğim karakteri seçeceğim. En sevdiğim karakteri. En sevdiğim. Tabii ki de en sevdiğim karakter budur. <laughs> Allah rızası için başlayalım. <laughs> Latte yazıyor. Latte. Hazır vermeyen B T S fanı. Valla ben B T S fanı değilim. Bu yüzden yapayım. Lan B T S fanı boktur. En kötüsü B T S. Abi ama anam beni atma da. Eda'yı atacak git. At. Kardeşim Eda'yı at bence sen en iyisi. B T S iğrenç. Harbiden iğrenç. Ulan B T S tipliymiş lan bu. Hmm. Bir yazdı. Hazır vermeyeni atarım diyor. E tamam hazırdım. Hazırım zaten. Hazır ver. Eda hazır ver. Hazır ver oğlum hazır. Hazır ver. Hadi lan hazır hazır hazır. Hadi lan hazır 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 hazır. Ya hazır hazır. Aynen. Aynen. Hı.
Onayladım. Şikayet ettim. Eda seni şikayet ettim. Şu anda herkes yazıyor bu arada. Bir arka... Ne bakıyorsun ama A M K A M K lan üf. A M K ben sevmem ki. Enes. Aha sohbet. İşte bu. Geberin. Geberin. Bak artık hazır bir şey yapamazsın artık. Hazır. Herkes hazır. Enes şu Eda'yı at artık yoksa. Yes tamam. Sonunda be. Başlıyoruz artık. Başladık. Hadi. yüz yüz. Tamam yüz oldu. yüz olur musun? Ana. Oğlum Eda ne yaptın sen? Adam lan vurmasana oğlum. Vurma. Arkadaşlar. <laughs> Enes, Enes sen buradasın. Arkadaşlar. İşte bu. Abi. Dur abi yapma yapma. Şu anda aldım. Aldım abi aldım. Oraya nereye gidiyorsunuz? Selamun aleyküm. <laughs> Oo! Niye vurdun la? Ana! Arkadaşlar hiç bana vurma. Bana vurma. Ya bana niye vurdun ya? Oğlum yakışıyor mu sana ya? Adam bana da vurdu. Arkadaş istekleri geliyor bu arada. Ablar.
Ben şunu değiştireyim en iyisi. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Bu arada arkadaşlar bana dün gece babamın telefonunda oynarken bana Otis çıktı. Hayırlı olsun deresi bekliyorum. Harbiden ben ne yapacağım ya? Burada bir sürü rozet var. Birini seçmeliyim. Hatta simge. Vallahi bundan seçeceğim artık. Evet. Hatta bu. Anas. Anas. Attı, kendisi çıktı zaten. En iyi karakteri seçin, en iyi şeyi seçin. Ne? Yok, neyi seviyorsunuz onu seçin. Orada Rico yok. Oyun bug'a girdi. Tamam bir şey. Şu anda ben hangi karakteri seçeceğim diye deli gibi düşünüyorum ama düşünmekten bıktım ya. Ben şu anda harbiden hangi karakteri seçeceğim? En sevdiğim karakterlerden birini seçeceğim. Ben olmak istiyorum.
Şimdi ben kundakçı Spike seçeceğim. Şu anda çok sessiz kaldık bu arada. He. Hazır lütfen. Hazır. Lisa git ya. Lisa git. Oğlum erkek bu arada erkek. En kötüsü Lisa. Yes be, ayrıldı. Hazır verin arkadaşlar. Hazır verin. Yes, hazır verdik. yüz olsun. yüz arkadaşlar, çabuk. Çabucak. Oraya ben geçeceğim. Oraya ben geçeceğim işte. Yalnız harbiden ben oraya nasıl geçeceğim? Oğlum bak. Gerçekten.
Oğlum yalnız hep ee, harbi ee. İnşallah ben yapayım inşallah. İnşallah ben olayım. Lan gene olmadım. Bu sefer gerçekten o mu oldu? Neyse ben olana kadar. Efendim. Geliyorum bir dakika. Geldim. Ne oldu ki? O ne? Hı.
Hadi.
Evet.
Hayır baba. Ben bu gururlu insanlarla birlikte kalacağım. Dediğimi duydun baba.
Mavisini de var.
Sen oğlunu tam tanımıyorsun baba. Bu ailedeki sevgi bana yeter.
Evladım mı? Yıkarım burayı. Senden korkmuyorum baba. Ben sevdiğim kadının yanına giderim. Hoşça kal.
Oh be, kurtulduk ya. Herife bak ne rüzgar yaptı be. Fakirlerden kule yapıyormuş. Buyur. Tutuldum.
Sayısı çok.
Hı hı.
Kalk.
Atakan? Atakan abi bu.
Ne uyuyorsunuz be? Tarkan görmüş köylüler gibi. Ne oldu? Niye geldin Atakan? Babanın yaptığı hakaretler yetmedi mi?
Acaba yani diyorum ki bana da verebileceğiniz bir kap fazladan yemeğiniz var mı? Ben de evsiz kaldım artık.
Allah Allah.
Ne olur beni geri göndermeyin. O babam olacak canavarla yüz yüze dahi gelmek istemiyorum.
Ne ne oluyor yavrum? Alışık olman lazım Türk filmlerinden. Bin tane vardır böyle sahneler. Artık bir kap çorbayı fazla çıkartacağız. Geç otur geç. Her türlü yardıma ihtiyacı olanlara bakıyoruz zaten bu evde.
Beni geri göndermeyeceksiniz değil mi?
Yavrum geri dönüşüm kutusu burası. Geç otur işte da.
Ben Allah'ım bir ses mi duydum? Atakan.
Jülidem.
Ay, çok acayipmiş. Sesini açamıyor muyuz diyor. Döndün demek.
Senin için babamı terk ettim Jülide.
Hakikat mi lan?
Hakikat.
Böyle atarlı tutarlı mı?
Atarlı tutarlı.
Yanarlı dönerli mi lan?
Yanarlı dönerli.
Böyle yakasına yapışıp senin gibi babam yok ulan deyip taşı kafasına atmalı mı?
Ya terk etti işte. Allah Allah.
Şeker portakalım.
Aşkım.
Ah kazak üzümüm. Seni öyle çok seviyorum ki.
Bana kokoreç alsaydın.
Abi Abi birazcık sesini kes. Video çekiyorum.
Ondaki aşka bak.
Yemeğini ye lan.
Tamam.
Be.
Şimdi başlayacağım videona. Şimdi kapat orayı. Kapat sonra çekeriz.
Gençlik rüzgarları.
Hı?
Kardeşim hadi geçin oturun. Bak bayanlar matinesine çevirdiniz burayı. Hadi. Aile var burada. Yürü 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 geç otur. Zibidi. Kalk sen de bir çay koy ya.
Hadi uyumuş ya.
Uyumadın mı sen ya? Niye uyumadın ya? Keşke uyusaydın ya. Uyuyamadım Kubat'ım, uyuyamadım işte.
Niye uyuyamadın?
Hay niye uyuyamadım Nerelerdeydin bu saate kadar?
Dedim ya bebeğim, Çin'den mal geldi dedim. Onları indirdim dükkana dedim. Dükkandaydım dedim falan filan bir sürü şey söyledim ya.
O elindeki kutu ne öyle?
Şampu kutusu ya bu.
Ha içinde ne var?
Ne?
Ne yapacaksın?
Sarıyorum kardeşim, ne yapacağım? Dükkanda çalamaz mıyım yani?
Niye vermiyorsun ki?
Sakin ol bebeğim. Çin'den gelenler bu işte. Dükkanda bırakmak istemedim. Çok değerliymiş. Eski bir Çin ustasının almış bunu. Dükkanda bırakırsam çalarlar malarlar. Ne manyak. Kimse almaz bunu. Ben kapatıyorum, iyi geceler.
Dur dur dur. Gözünü seveyim. Karımla ilgili hiçbir şey hatırlamıyor musun yani?
Ya nasıl hatırlamıyorum bebişim, beni mahcup ediyorsun ya. Yarın yapacağız manyak ya. Ben gideyim yatayım da yarın erkenden kalkayım kapatayım. Hadi ben kapatıyorum. Sen yatıyorsun, iyi geceler.
İyi tamam hayatım. Nurullah, kuzenin sana pek benzemiyor.
Bunu söylemen çok basit bence. Bir de sevgilin olmuş galiba. Öyle dedi.
Çok da yakışıklı. Böyle görsen Tontiş M S D gibi.
Öyle mi? Renkler gibi yani. Ee, başka?
Başka çok sempatik.
Ee, daha da.
Dahası çok karizmatik. Böyle onu görünce sanki mideme kramplar giriyor. Ne yapacağımı şaşırıyorum.
Bak sen şu işe. Ne çocukmuş bu canım. Ne dostlu bu başka da var. Ee, daha da nasılmış bu karizmatik çocuk?
Dahası öküz. Hem iki tane öküz.
Çüş. Şey, biraz boğazımı üşütmüşüm de. Sesim bazen öyle Elazığ kalmış adam sesi gibi çıkıyor da. Pardon.
Ay evet, kuzenimin boğazları pek bir fenadır. Ay ben bu boğaz işini anlamıyorum arkadaş ya. Ya niye canavar, niye boğaz ya? Acaba gidip konuşsana istersen.
Neyse, konumuzdan sapmayalım bence. Ee, neden öküzmüş bu çocuk?
Çünkü bana aşık olduğu halde hala açılamadı.
Canım şimdi ben daha yakından tanımak istiyordum yani. Ev falan görmek istiyordum belki. Olamaz mı?
Yok artık daha neler. Oldu olacak öküzü alayım odama, rahat rahat orada açılsın diye.
Ee, yeter be. Öküz öküz deyip durma. yirmi lira buldum.
Ne? Ya sen benim kocama ne yapıyorsun burada?
Nurullah.
Ne yapayım ya? Yeter arkadaş ya. Çok beni delirttin ben beni. Senin hiç sen aklını mı kaçırdın?
Seni daha yakından tanımak için yaptım bunu. Bunun sayesinde gördüm diye düşünüyorum.
Oğlum hala gelip de alkışlatasınız ya. Bak babam gelirse yemin ediyorum gebertirim. Git cama atla bir şeyler atla işte ya. E cam attım yani nasıl böyle boynuna atarsın? Oo kime diyorum babam diyorum ne diye yapıyorum alo. Vallahi ben sana kızım bunları da.
Babacığım, kameraman görünüyor ve mikrofonuma görse Şimdi seni buradan çıkarmamız lazım. He, hasta olacağım o zaman. O da Heyecandan çıkaracağız.
Otomobil nerede?
Oğlum hiçbir zamanımız yok. Buradan çıkarmamız lazım.
Öyle mi oğlum?
Evet.
Düzgün bir yere mi?
Hayır.
Yürü oradan bak.
Arkadaşlar bu arada benim şarjım bitti. O yüzden videoyu kapatıyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Ve bay bay.